Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyorum. Tek başımayım. Bu aralar video çekemedim maalesef, üzgünüm. Çünkü video çekme zamanım kısıtlı. Mesela bugün de kısıtlı ama sizin için çekmeye çalışacağım. YouTube'u falan bırakmadım. Sizin için elimden geleni yapacağım ve e, okul zamanında maalesef YouTube'a ara vereceğim. Ama ara hafta sonları falan video çekebilirim. E, ve e, benimki yine az kişilik server'a girdim ama bu kadar oluyor ve katil oyundan çıktı. Masumlar kazandı. Şerif buymuş. Beni vur. Ee, evet şu an hangi, az önce Milbis haritası karakolu seçelim. Polis olacağım. Hi. Oy havalı. Anam selamun aleyküm. Ben o göz gözlü ver lan. Gözlü ver. Gözlü ver. Nerede lan? Uçtu. What? Ve bu topla voleybol oynayabiliyorsunuz. Ve masumuz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. yüz abone de göstereceğim arkadaşlar. yirmi beş aşırı az. Herkes, benim arkadaşlarım falan söyledi. yirmi beş abone çok az. yüz abone de göster diye. O yüzden ben ben neden bu kadar telaşlıyım? Çünkü video durdu mu, şey oldu mu? Bak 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 bak, katili gördüm. Aa, katil. Yanılmışım arkadaşlar, katil. Arkamdaki o gözlüklü kızmış. Video iki dakika. Ben de bir de şu bug oluyor. Bu bug'ı yaşayan, yaşayanlar yoruma yazsın. Ve videoya like atın. Hadi bakayım takas. Bende bir şey yok abi. Abi, abi ben de sana bunu versem. Painted. Abi dur. Dur abi dur. Marble, marble, marble. Ee, Ice Wing. Ice Wing'i kullanıyorum da vereyim. Hadi bunu verme Taha'nın anısı. Abi ver ver, ne olur ver ya. Abi ne olur Allah için abi. Abi Allah için abi. Vermiyor ya.
Ya bu da takas yapıyor anca. Abi takas yapma. Olduğun yerde niye duruyorsun? Geliyor geliyor geliyor, kaç. Evet, silah aldı arkadaşlar. Şey, e, şu an kahraman olur mu? Hadi izleyelim. Katil şu an bilinçli davranıyor. Dışarıya doğru gidiyor. Şerif onu vuracak. Bak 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 bak, geliyor katil, geliyor. Katili vur hadi. Hadi yaparsın. Ya silah. Arkadaşlar silah vurmadı kız, ne yaptı lan öyle? Az önce şey yaptı. Ben de sesler mi çok açık? Ben de bir de sesleri full arkadaşlar. Sesler çok geldiyse özür dilerim. Turkish Platform. Rastgele bir şey okudum. Orada bir şey yazmıyordu. Evet, Milbase'i seçeceğim ben. O hanımefendi, saygılı olun. Çakacağım topu kafana. Gel lan. Kime vuruyorsun oğlum? Elimi var ya ağzına şöyle sokarım he. Gel lan. Adam. Gel lan. Aa, al. Al kafana. Bana at hadi. Bana atarsa bir şey olmaz. Kafam var çünkü benim. Katil. He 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 he. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Şu radyolu kızı öldüreceğim. Radyo falan açarsa. Radyo açıyorlar. Şey yapıyorlar. Hayır. Hayır. Ya. Ben de böyle takılı kalıyor arkadaşlar. Ee, öyle oluyor ya. Vuram yani atamıyorum. Bıçağı yanlışlıkla atma tuşuna basıyorum. Karıştırıyorum tuşları. Neyse ya. Bir gün çözeceğiz. Bir gün. Mansion iki. Evet arkadaşlar, Mansion iki seçecek. Mansion iki güzel bir harita. Ben seviyorum. Güzel bir harita, evet. Ve arkadaşlar e, duyuru böyle bir bir şey söyleyeceğim. Burayı dikkatli dinleyin. Benim ikinci kanalım var. Tekrar söylüyorum. Roblox Cello iki kanalım.
Ona da abone olursanız sevinirim. Çünkü bu kanalda önce yüz abone, sonra diğer kanalda yirmi abone olursak, ikinci kanalımda yirmi abone olursak vloglar çekeceğim. Tabii ilk önce bu kanalda yüz abone ol, yüzümü gösterdiğim video olunca ve diğer kanalda da yirmi abone olunca arkadaşlar şu an katil ortaya çıktı. Oha. Arkadaşlar kayıtlarda gördüğünüz bazılarının interneti kötü olduğu için uzaktan öldürebiliyorlar. Yani onlar da durmuş gibi gözüküyoruz. Onlar da bizi öldürüyorlar. İşte böyle kötü bir şey abi. Ben hiç sevmiyorum. Aha. Dur, robotu yakaladı. Evet, Roblox. Roblox ne ya? Türkçem bozuldu. Bunlar da iyi. Evet arkadaşlar, maalesef yine zamanım kısıtlı olduğu için güvenli bir yerde videoyu bitireceğim. Şurada yani. Evet arkadaşlar, zamanım kısıtlı olduğu için biliyorsunuz. Az önce söyledim. O yüzden şunu kapat. Ee, videoyu bitirmek zorundayım. Ee, İnşallah videoyu beğenirsiniz. Ama devam edeceğim. Ee, o zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsun. Bye bye. Video bitmedi lan. Video bitmiyor arkadaşlar.